İddianameler. En azından bu iddialar konuşuluyor. Nefes gazetesi. Kurultayda mücadele kadrolarını kuracağız demiş Özgür Özel. Cumhuriyet Halk Partisi lideri Özel bugün başlayacak kurultay sürecini böyle özetledi. Özel kurmaylarıyla son kez bir araya geldi. Elbette yönetim kadronunda değişiklik yapacağız. Yeni kuracağımız ekip mücadele ekibi olacak diyor. Sayın İmamoğlu ile Dilek İmamoğlu ile ilgili olarak da bir iddia vardı ama hayır öyle bir şey yok diyen gazetede, Cumhuriyet Gazetesi. Aslında dün Özgür Özel'in bu anlatımlarını da Cumhuriyet Gazetesi'ne vermiş olduğu röportajdan biraz da öğreniyoruz. Diyor ki Cumhuriyet'te de dost, akraba listede yok. Kurultay maratonu başlıyor. Mücadele dönemi vurgusu var bugünkü toplantıda. MYK ve Parti Meclisi de yeniden belirlenecek. CHP'nin 3 gün sürecek 39. olağan kurultayında partinin 17 yıl sonra yenilenmeyi hedeflediği programı delegelerin oylarına sunulacak ve tüzükte bazı değişiklikler yapılacak. MYK ve parti meclisi üyeleriyle bir araya gelen Özel'in değişim iddiasında bulunan bir yönetim olarak elbette yönetimde de değişiklik yapacağız ama kimseyi geride bırakmayacağız, unutmayacağız dediğini açık aktarıyor. Dilek İmamoğlu iddiasına bir yalanlama var. Parti kurmayları yeni dönemdeki listeler için tutuklu belediye başkanlarının yakınlarının parti meclisinde yer alacağı gibi iddiaların gerçeği yansıtmadığını söyledi diyor Cumhuriyet. Bu kapsamda en çok konuşulan isimlerden Dilek İmamoğlu ile ilgili iddialar da yalanlandı. Kurmaylar eş, dost, akraba alma gibi bir şey yok. Partide çifte görevlendirmeye izin verilmeyecek deniyor. Şimdi küskünler oluşmasın tabii, öyle bir süreç izlemek istiyor Cumhuriyet Halk Partisi'nin de Genel Başkanı Sayın Özgür Özel. Çünkü genellikle bu tip kişisel hırslar. Bakın şu hikayede bile yani Kemal Bey'in çevresindeki isimlerin de koltuğundan olması belki de bu tartışmaya yol açıyor. Hani onlar bir koltuk bulsaydı bugün ne Kemal Bey'e destek verirlerdi ne bu dönen sistemleri dönseydi bugün o mektuplar, temizlenin mektupları yazılırdı. Gerisi lafı güzaftır. Gerisi hikayeden ibarettir. Efendim 1000 kişiyi geçtik. Lütfen şu hatırlatmayı yapmama müsaade edin. YouTube yayını olduğumuzu unutmayalım. Lütfen paylaşınız efendim. WhatsApp gruplarında mı paylaşırsınız? Arkadaşınıza mı gönderirsiniz? Şu linki alıp kopyalayıp buyurun burada güzel bir yayın var. Bizim dertlerimizden bahsediliyor derseniz, hani Tele2 övgüsünü bu kadar çok yapan çok kıymetli değerli izleyicilerimiz için söylüyorum. Daha fazla insanın duyması elbette ki hepimiz için hem de bu yayının daha fazla insana ulaşması için mühim bir meseledir.
CHP yönetimine yeni yüzler kurultayı demiş Karar Gazetesi. Cumhuriyet Halk Partisi'nde kurultay heyecanı 28, 29, 30 Kasım tarihlerinde yapılacak 39. olağan kurultayda. Bu kayyum tartışmasını bitirir mi acaba? Mutlak butlan tartışması. Biraz da tarihlendirmeler hep böyle yapıldı, hatırlıyorsunuz. Bir hamle yapıldı. Ya iktidar eliyle siyaseti dizayn etme çabası. Cumhuriyet Halk Partisi'nde dizayn etme çabası. Hayır, sen iyi muhalefet yapamıyorsun. Biz öteki muhalefeti daha çok seviyoruz. Yani Bay Kemal, Bay Bay Kemal. Kemal işte Kandil'in adamı, Kemal işte terörist, Kemal aslında Kemal gelirse önde Öcalan oturur, arkada Demirtaş oturur, bu ülke nereye gider? Uçuruma gider. Cümlelerinin ardından Kemal Bey doğru söylüyor eğer iktidar geldiyse bu noktanın muhalefeti de dizayn etme çabası olduğu çok açık. 17 yıl sonra değişecek diyor. Özgür Özel tek aday olduğu kurultayda yarın genel başkan seçimi, pazar günü de 66 kişilik parti meclisi üyeleri seçilecek. Galiba asıl gergin anlar orada yaşanacak. Tüzük değişikliğiyle Özel'in bu sayıyı 80'e çıkarabileceği belirtiliyor. Uzmanlık, deneyim, enerji ve coğrafi dağılım kriterlerinin gözetileceği kaydedilen listede CHP'ye geçen Cem Avşar, Evrim Rızvanoğlu, Salih Uzun, Serkan Özcan ve Bahadır Erdem'in de yer alacağı konuşuluyor. Evet, biraz daha solun bir kanadından, biraz daha merkezden isimlerin parti meclisinde yer alması, bakalım Cumhuriyet Halk Partisi'ni nereye taşıyacak? Sıradaki gazetemiz neyi verdik? Kararı verdik. Bir gün var. Bir günde de bununla ilgili son başlık aslında. Kirpi bazen kucaklanmaz diyor. Buradaki kirpiyi birlikte okuyalım. Hem İmralı mevzusu var hem de elbette ki Cumhuriyet Halk Partisi içerisindeki muhalefetten bahsediyor. Cumhuriyet Halk Partisi lideri Özel bir güne şöyle demiş İmralı ziyareti için. Bu bir tümsek. İmralı ziyareti kavşak değil, tümsek. Üzerinden geçmeye çalışıp arabayı devirmek yerine tümseğin yanından geçtik. Ama yola devam edeceğiz. Yani anladığım kadarıyla komisyonda varlığımız sürecek diyor. AK Parti frenle geçti demiş. Milliyetçi Hareket Partisi İmralı tümseğinin üzerinden tekerleri yerden keserek zıpladı geçti. AK Parti ise son ana kadar fren yapa yapa o tümseğin üstünden geçti. AK Parti öyle ki balatayı yakma noktasına geldi. Hatta Cumhuriyet Gazetesi'nden Sayın Sertaç Eş'in köşe yazısında bugün diyor ki iktidarda Öcalan gerginliği, işte bu o kadar çok fren yaptı ki hem Cumhur İttifakı'nın balatalarını yakma noktasına hem de ülkenin balatalarını da yakma noktasına getirdi. Ama kim bu tuzağa düştü? DEM mi düştü? CHP mi düşmedi? İşte bu tartışmalar arasında aslında herkesin gözü nerede biliyor musunuz? Sizin atacağınız oyda. Gerisi lafı güzaf.
MHP İmralı tümseyini onu okuduk. O notu vermeseler diyor. Kurultaya giderken, bu da muhalefetle ilgili bir CHP içindeki muhalif olduğunu söyleyen isimlerle ilgili bir eleştirisi var. Kurultaya giderken mecliste genel başkanın kapısına gelip zarf verip gidenler var. Ben zarfı açana kadar notu televizyonda gördüm. Yani biz medyayı kurtarmadan asla demokrasiye ulaşamayız. Son seçimde de bir arkadaşım var. Bu işlerden anlayan, seçim işlerinden anlayan, bu işte anket çalışmalarından anlayan bir arkadaşım var. Şöyle diyor. AK Parti eğer anketlerde 5 puan geriden başlarsa o seçimi kazanır. Bu ne demek? Bu şu demek. Tele1 kapalı. Söz söyleyenler giyotin üzerinden böyle döndürülüyor. İşte sürekli RTÜK baskısı var, sürekli kapatma korkusu var, sürekli iddianameler konuşuluyor. Halk TV için konuşuluyor, Sözcü için konuşuluyor. Tele1 zaten kayyum atandı, yok edildi. Biz Tele2 macerası içerisinde direniyoruz. Medyanın gücüyle, propagandanın o yüksek gücüyle aslında seçimi bir şekilde insanları ikna etme marifetini gösteriyor. Önce medya düştü. Önce gazetecilik düştü. Düştüğümüz yerden kalkarız. Aslında şu cümleler önemli. Bu medya karartması aşılacak demiş Özgür Özel. Büyük bölümü iktidar kontrolünde olan medya kararmasını aşacak seçimlerle birebir ulaşacağız. İktidar gerçek gündeme sis bombası atıyor. Anayasa tartışmaları, 19 Mart darbesi, İmralı ziyareti gibi gerçek gündemi görünmez kılan süreçler yaşanıyor. Bu sis perdesini mutlaka yırtıp atacağız demiş. Şu İmralı ziyaretine bir bakalım, sonra manşetlerine bakalım. Üst üste çok gazete okuduk. Biraz da kafanızı şişirmek istemiyorum. İmralı ziyareti tartışılmaya devam ediyor.